Yine çok ilginç bir soruyla karşı karşıyayız. Soru çok basit. İki tane console log var. Birinci console log'da 1 küçüktür 2 küçüktür 3 yazıyor. İkinci console log'da 3 büyüktür 2 büyüktür 1. Console log'a ne yazar? True mu yazar sonuç olarak, false mu yazar? Bunu öğrenmek istiyoruz. Hemen soruya geçelim. İlk console log'da ne diyor? 1 küçüktür 2 küçüktür 3 diyor. Mantıki olarak bu doğru mu? Matematikte böyle küçüktür işareti var biliyorsunuz. Mantıki olarak 1 küçüktür 2 küçüktür 3 mü? Doğru. İkinci console log'a bakıyoruz. 3 büyüktür 2'den mi? Doğru. 2 de büyüktür 1'den mi? Doğru. Mantıki olarak ikisinin de true çıkması gerekiyor. Ama JavaScript burada bizi şaşırtıyor. Bakalım ne cevap çıkacak. Hemen açıyorum cevabı. Şöyle büyütelim. Bakın ilk console log'da true dedi, ikincisinde false dedi. Ne alaka? Yani düşündüğünüzde biraz komik gelebiliyor size ama çok mantıklı bir cevabı var. Hemen açıklıyorum. Mantıksal operatörler 1-0 mantığıyla çalışır. Yani doğruysa 1, yanlışsa 0'dır. Bu bilgiyi aldıktan sonra soruları tekrar ölçümleyelim. 1 küçüktür 2'den mi? Doğru. True yazıyoruz. Şunu da kapatalım. 3 büyüktür 2'den mi? True. Doğru. İşte burada artık yazılıma giriyoruz. Yani matematikten çıkıyoruz. Artık burada yazılım bilgisi devreye giriyor. Şimdi mantıksal operatörler 1 ve 0'a göre çalışır dedik ya. True'nun karşılığı JavaScript'te 1'dir. Buraya 1 yazıyoruz. Buraya da 1 yazıyoruz. Bakın ilk seçenek ne? 1 küçüktür 3'ten. Doğru mu? Doğru. True yazıyoruz. 1 büyüktür 1'den mi? Hayır. O zaman false yazıyoruz. Yani çok basit bir çözüm var. İlginç, komik. Ama çoğu kişiyi şaşırtacak. Mülakatlarda gerçekten sorulacak JavaScript'i programlamayı tam anlamıyla anlatabilecek efsane bir soru diyebilirim. Yine dediğim gibi bu tarz sorulara devam edeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.